Bak iniyoruz aşağı.
Evet.
Şurayı ben bir çekeyim. Ben çekileyim hatta siz çekin.
Şu an Derinkuyu'da karanlık dehlizler içerisinde ilerlemeye çalışıyoruz.
Geç öne sen çek.
Bak bakayım buraya. Eğilin çökün.
Fikret abiyi biraz arkadan alıyorum videoyu ama.
Valla ben şu anda çıksam mı diye düşünüyorum ha.
He?
Çıksam mı diye düşünüyorum anasını satayım.
Niye? O kadar mı vahim?
Gel gel.
Kötü mü hissediyorsun kendini?
Evet.
Vallahi. Yol yakın gel çık istiyorsan.
Yol yakın gel.
Var mı orada mavi olan?
Mavi olan.
<laughs> Var var gel.
Mavi olan çok var. Sen çekilmiyorsun. Ben çekmiyorum.
Geliyor. Başkaları geliyor.
Dur seni bir çekeyim. Dur orada oynama.
Orası çıkış, burası mavi değil.
Işıkta mavi bir şey yok. İnişleri çekerdik aşağı doğru.
Evet, davul sesleri gelmeye başladı.
Aha, eski insanlar ayin yapıyor mu?
Gelme. Sıraya devam. Yolumuz tıkandı. Şimdi yeni açıldı. Biz yer altına inmeye devam ediyoruz. Fikret abi arkamda. Fikret abi sakın korkma. <laughs> Evet, eğildik.
Korkarsam sana sarılırım.
Tamam ama şu an eğilmiş pozisyonda sarılma bana.
Oğlum korkunun pozisyonu mu olur?
<laughs> Evet, bakınız burada şu an kilit taşlarından bu taşı yuvarlamak suretiyle eskiden insanlar buradaki geçidi kapatabiliyorlarmış. Şimdi Fikret abi kapatacak. Sonra <laughs> la kayar mayar şimdi gel gel. <laughs> Onu buradan ittiriyorlar.
Ha dur lan oradan ittirelim.
<laughs> Sen yanlış yerden uğraşıyorsun. <laughs> Evet.
Yaramazlık yapacağız ya.
Şu an eğildim. İki büklüm bir şekilde aşağıya inmeye devam ediyorum.
Dur ben de bir resim çekip geliyorum Serdar.
Tamam. İyice eğildim. Evet, kilise olduğu söylenen bir yer.
Muhabbeti atamıyorum üstüme.
Değil mi? Çok eminmiş gibi söylüyorum ya öyle öyle.
Hiç girmeyelim oraya. Hiç girmeyelim bence.
Buraya mezarlık diyor. Tabii ki ne yapıyoruz? Giriyoruz.
Evet, Nevşehir Derinkuyu'ya gelmişken Narlıgöl, Krater Gölü'nü de ziyaret edelim dedik. Hakikaten çok güzelmiş burası da. Şimdi gölün etrafında gördüğünüz yoldan dolanmayı planlıyoruz.